Çoktan beri Onur'la Yakup'un atışmalarını hakikaten özlemiştik. Ama biraz evvel balkondan onların fısır fısır konuşmalarını duydum ve hemen aşağı indim. Bakalım neler yapıyorlar. Nasılsınız güzel insanlar? Yok artık.
Vallahi maske takıyor.
<laughs> Maske oturuyor.
<coughs> Evde de mi?
Evde takıyoruz, dışarıda takıyoruz, tuvalette takıyoruz, her yerde takıyoruz.
Onur hep böyle mi?
Hep böyle.
Yok artık.
Hep böyle.
Ne kadar bilinçli bir vatandaş.
Ya size bir şey diyeyim mi? Maske daha hijyenli, daha temiz. Hastalar mikrofu kapmaz. Bütün insanlar dışarı çıksa maskeli.
Yemek yemek yerken bile maske kullanıyor.
Yemek yerken maske çıkarıyoruz.
Ay, yok artık. Nasıl yiyor peki?
Böyle maskeyi yukarı kaldırıyor, gözünle görmüyor, kaşını böyle al.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mesafeye de uymuşsunuz sanırım.
Mesafeye de uyuduk. O maskeyi de tak takıyor.
Tebrik ederim.
Bir acaba maskemi nasıl takmış almış?
Allah seni. Bari çabuk tak. Evet.
Ha?
Ha, gözünü kapatma.
Ha bu beyefendi yüzüne maske yüzümü ters koydum.
E, sokakta da böyle, evde de böyle, her ortamda böylesin o zaman Yakup.
Ya yemek yerken çıkarıyorum tabii ki. Ama maske içinde mi yemek yiyeceğim?
<laughs>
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 Ama bakın ne kadar bilinçli bir vatandaşımız. Tebrik ediyoruz.
Bak mesafe uzak. Çekil eline.
Tabii evde yemek yerken falan biraz şey gerek yok ama evet. E, nasıl gidiyor peki?
Ee, ama terledik biraz çıkardım biraz hava alalım.
Ben dışarıdan geldiğim için maskesini taktı.
Hı.
Ben ve bilinçli bir davranış bu.
Evet.
Ben
Evet.
Tebrik ediyoruz.
çok tak ben çok takdir ettim yani zaten kendisini.
Çünkü maskeli herkes evinde bir misafir gelir maskeyi taksın. Hastalık olur, kapabilir.
Hı.
Mesafe uzak olacak.
Vay be. Evet.
Dışarı çıkarken bir yere giderken maske takılacak.
Çok bilinçli, çok doğru bir şey.
Maskeli güzel bir hayat olmaz.
Doğru.
Güzel bir hayat olmaz mı?
Tabii.
Maskeyle daha iyi bir hayat olur diyorsun değil mi şu anki koşullarda?
Tabii.
Tebrik ediyoruz.
Şimdi ben çıkaracağım çünkü niye terledim?
Evet.
Şimdi dışarı çıkarken takıyorum. Sonuçta değil mi Onur Bey?
Doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Ha, herkese diyorum yani bütün maskelerde taktığı zaman misafir geldiğinden biraz mesafe bırakırsın bu şekil maskeyi çıkartırsınız.
Birbirimize hiç yakın değiliz.
Bu şekil maskeyi çıkartırsınız.
Maskemi, maskeyi taktı. Mesafemiz zaten olduğunca uzak. Yani çok çok güzel yani böyle.
Uzaklaştığını bırak. Tabii.
Yani herkesin böyle olmasını isteriz. Değil mi Yakup Bey?
Tabii. Misafir geldiği zaman mesela bir büyük, büyük insan geldiği zaman ayağa kalkarsın. Küçükler diyorum mesela küçük insan, küçük insan, yaşı küçük olan. Büyüklerine yol verecek. Mesela topuza gidiyoruz, topuza giriyoruz. Arka topuzuna. Mesela çocuklar oturuyor, büyüklerine yol vermiyorlar. Büyük insanlar neden? Ayakta mı, yerde mi oturacaklar? Tabii ki yer, yer verecek.
Maskeden buraya gelmemiz tabii ki de biraz saçma oldu ama arkadaşlar ben onun söylemek istediğini anlayayım.
Allah seni.
Anladım. Yani siz de büyük ihtimal anlamışsınızdır ama bu olayla bu olayın ne alakası var diye içten içe siz de kendinize.
Evet. Demeyin, Yakup'un farkı bu.
He. Fark bu yani.
Farkın fiyatı kardeşim.
Evet. Her konuya yani adam damga basabiliyor, basabiliyor.
Evet fark. He, her konudan konuya atlayabiliyoruz. Yani bizde öyle her şey var bizde.
Kesinlikle.
Bizde futbol o bu,
Bize yalan da yok.
Renkli.
siyaset o bu, her şey biz ko.
Onu bir dakika. Bize yalan da yok, halak da yok.
Aha şimdi siyasete mi girdi?
Ha bize yalan da yok, halak da yok.
Ha.
Allah çok teşekkürler.
Onu ve çay içer misiniz? Çay yapmışım. Bir saniye Fatma Hanım çay getireyim.
Tamam, çay getirecekmiş, getirsin.
Dur.
E peki Onur Bey, evet son olarak ne söylemek istiyorsunuz güzel insanlarımıza?
Vallahi güzel bir ağırlanma oldu burada.
Evet.
Çayımız, suyumuz, her şeyimiz geldi masaya. Maskesini taktı, mesafemizi korudu. Her şey vardı.
Hı hı.
Çok güzel.
Hı hı.
Yani tam bir misafirperverler.
Hı hı.
Yani ondan yana bir sıkıntı yok.
Evet.
Ee, yani söyleyecek başka bir şeyim yok yani. Biraz...
Ve bütün arkadaşlarımıza da hemen buradan izleyen izleyicilerimize daha doğrusu ne diyoruz?
Onur Bey. Çayımız yoktu, kahvemiz vardı.
Maske ve mesafe lütfen lütfen. <laughs> Ne oluyor?
Yakup Bey, Yakup Bey. Misafirperver değiller efendim. Bu eve bir daha da gelmiyorum. Böyle bir şey yok.
Çay çay getireyim derken çaydanlığı mı düştü Allah?
Bu o kardeşimiz askere gidecek diye çay şakası. <laughs>
<laughs> Kazasız belasız inşallah.
Neyse. Güzel bir güzel bir yayın oldu.
Güzel ya.
Gerçekten teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık. Yani sizinle inanın enerji katılıyor gecemize.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Evet.
Geceniz güzel olsun. Allah nice geceler en güzel gecesi de olsun. Bu kazası belası.
Sıcaktan uzak olsun Allah'ım, inşallah sıcaklar da bitecek.
İnşallah hastalık da biter. Allah izniyle kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Hadi bakalım, sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.